Bir saniye beni bekleyin ya.
İkinci kez üçüncü devirde. Oğlum sen üçüncü devirde değilsin.
Ha, dördüncü devirdeyim.
Tamam ben de oradayım.
Başlıyoruz mu?
1, 2, 3. Ananın amına siktir git lan serverdan.
Beni de alın, beni de alın.
<laughs>
<laughs> Azıcık kardeşi de oynatın. O <laughs>
Oynama bizle.
Osman'ı tartaklıyorum.
Mahalle kekolarından dayak yiyor gibi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşına yumruk attı.
Ha dur dur bir tane oyun geldi lan aklıma. Hadi şey oynayalım. Ebelemece.
Aa, kime be?
Tamam lan.
Dur ilk ben ebeyim tamam mı?
Ben ebeyim, bana ne, ben ebeyim. Aa,
Tamam Berkay ebeyim.
Ben ebeyim lan.
ananı sikeyim vuramadım.
Kaça kadar sayacaksın kazanı?
<laughs> Lan.
10'a kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4.
Ebe değilim. <laughs> Ananı sikeyim ebeyim.
Al işte kızım. Zaten ters dönmüşsün amına.
Ne yapıyorsun?
Hangi ebeli?
Ebesin.
Ben şey zekalı.
Berkay ebe gerizekalı.
Bir saniye, kim kim? Onu söyleyin.
Benim ben.
Kırmızı kim?
Ya niye beni ebeledin?
Kırmızı benim.
Osman'ın önüne atıp duruyorum.
Sen ebe ol pislik.
Ebe benim.
Pembe yumuşak olan sen misin Volkan diyecek.
Osman ebe.
Aa tamam. Aa, <laughs> Volkan ebe.
Ben ebeyim.
<laughs> Kıçımla ebeledim.
Bana niye vuruyorsun amcık?
Berkay ebe.
<laughs>
Ben mi ebeyim?
Evet.
Volkan ters tarafa doğru koş.
Kontrolümü kaybettim.
Ah ebeyim.
<laughs> Osman ebe ise tamam beyler.
<laughs> Sen benimsin.
Osman hareketi gör.
Evet. Ananı ölmüşlerini. <laughs>
Çarpabildi mi?
Hayır.
Ebe.
Ah çarptı.
<laughs>
Ananı sikim kaçırdım.
<laughs> Çarptım desen yerdim yalnız.
Ananı. Volkan kaç. Çabuk Berkay gelmeden. Düz kaç, düz.
<laughs> Seni kovalıyor.
Aynana bak Osman.
Osman virajda kaza yapacağı için Berkay.
Anne. Geldi.
Ebelendi mi?
Of ebelendi.
Ebeledim. Hard ebeledim.
Ah! <laughs> Vuramadım.
Ve
Vuramadı.
Dur ben az Osman'la dalga geçeyim bari.
Lan, ne oluyor? <laughs>
Salak.
Volkan. <laughs> Hayır.
Ebeledi mi?
Hayır. Hala Osman mı ebe lan?
Galiba.
Yeter, oynamıyorum.
Osman. Bak bak sana selektör yapıyor.
Far hangi tuşla açılıyordu?
3.
Ebe.
Oo, ebeledi. Kaç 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 Osman.
Güzel ebeleme.
Anne geliyor.
Selektörlü bela, ebeleneceksin.
Osman seni kolluyorum. Devam et.
<laughs>
Devam et aslanım.
Balatalar yandı beyler benim.
Arkandaki benim. Benim arkamda Volkan.
Beyler benim balatalar yandı.
Farkı tek.
Beyler benim debriyaj yandı.
Bana ne lan?
Biraz tehlikeli, anlamadım mı?
<laughs> Araba.
Yaptı.
Ha?
Ana. Bir saniye, benim araba gitmiyor lan.
Ha, Osman'ınkiler de yandı.
<laughs> Nasıl düzelecek?
Yenileyeceksin arabayı.
Ha.
G'ye bas.
Aga bence başka server'a gelelim. Bunda küçük araba yok.
Aynen ya.
Ayrılın abi başka server.
Arabayı nasıl değiştiriyoruz lan? <laughs> Tamam. Dur.
İşte bunda yok abi.
Ayrıl.
Başka bir haritaya girelim.
Geri. Çok kişilik oyun.
Buluşma. Dur bir dakika ben bulacağım.
Küfür.
Pitteyim abi. Pitten yeni çıkıyorum.
Blok hack. Oğlum ben bunda nasıl oynayayım lan? Bunda daha eğlenceli olur şey ama. Katıl.
Berkay hala pitte misin?
Bir saniye, araba nasıl?
Pitten çıktım abi. Var, kumlu yere gel. Kumlu yere gel ama girme. Yanımda dur.
Oo, bu araba daha iyi lan.
Yanıma gelsene oğlum. Adamlar yarışıyor ama. Bak.
Nasıl geldim yalnız?
Senin araba alçak mı benim kadar? Ya Osman bir siktir git ya şuradan. Oğlum senin araba yüksek lan.
Alçaltıp geleyim mi?
Benim araba alçak, gel gel.
Dur alçaltıp geliyorum.
<laughs> Shit. Vurdur aşağısını. Good morning. Good morning. Good morning. Good, good, good.
Rally lastiği taktım, felaket gidiyor.
Lastik.
Ama biraz fazla sekiyor. Zıplaya zıplaya gidiyor.
Rally lastiği nereden takıyoruz?
Süspansiyondan amına koyayım. Nereden takılabilir?
Lastikten.
Evet.
Lastikte yok öyle bir şey.
Var abi. Yol süper falan olması lazım. Yol lastiği yazması lazım şu an.
Evo Star var. Bir dakika.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ha şimdi anladım. Melez taktırdım ben. Olur mu?
Neredesiniz?
Ben direkt dişli taktım.
Dişli mi?
Bendeki dişli ve yolu söküyor atıyor yani.
Tamam ben de öyle yaptım. Yolcu bindireceğim ben arkaya bir tane.
Berkay neredesiniz?
Sen pitten yeni çıkıyorsun ben dur.
Aa.
Şu lastiği değiştireceğim.
Toprak yoldayım.
Volkan.
Hı?
Neredesin?
Senin araba hangi renk?
Sarı abi. Ben pitteyim şu an.
Bekle geliyorum.
Oğlum zor lan bu bölüm.
Hani konvoy yaptıkları yer var ya. Gelin.
Hı hı.
Park ettim.
Allah cezanı vermesin. Aynı arabaymış. Daha farklı geldi yemin ederim.
Sizdeki egzoz sesi bu arabanın da farklı mı lan bendeki?
Küçük arabadaki farklı biraz.
Bak bir.
Bu sen misin?
Çarpma be amını ırzını sikeyim senin.
<laughs>
Geldin mi? Dur.
Az ileri bassanıza.
Tamam devam edin abi. Konvoy yapıyoruz. Yavaş yavaş Osman yavaş gaza gelme Osman. Ay ya Allah.
Dörtlüleri nasıl yakıyoruz?
<laughs> Köye mi gidiyoruz Berkay?
<laughs> Aynen köye gidiyor.
<laughs> Ay Demekköy.
Hmm.
Benim araba inanılmaz sekiyor abi ya.
Volkan dörtlüler nasıl açılıyor?
Bilmiyorum ki.
Berkay.
Öndeki benim abi.
Dörtlüler nasıl açılıyor?
9'a bas. Numlock değil.
Açıldı mı? Açıldı.
Bakayım. Açılmış. Ya Allah. Gel gelin dur bak size burada şov yapacağım şimdi. Grup lideri benim. Yavaşlayın beyler. Yavaşlayın. Durun.
Yavaşla 10 kilometre.
Yavaşla dur. Beni izle Osman gelme. Dur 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 orada. İzliyor musun?
Evet. Berkay neden bu kadar tehlikelisin?
Volkan da başladı. Devam devam. Konvoy sıra haline geçin. Sıra haline geçin ama gaza basmayın. Bekleyin. Arkadaşlar. Çaplayalım bir an.
Plaka yerliği aç Berkay.
Ya aga. Hepten de abartma o kadar.
Aç bir sen aç aç. Sen...
Volkan sıramı ver.
Tamam sonra açsam dur.
Ha?
Volkan senin solunda biri, dört tarafında da biri oturuyor. Birileri oturuyor.
Evet yolcu aldım oğlum ben.
5 kişi bindirdi arabaya.
Beşi de erkek mi kız mı yap?
Erkek.
<laughs> Volkan, Assassin's Creed'in yeni oyunlarını oynayabildin mi?
Hayır ama istersen oynarım.
Ne bakın lan.
Çok istiyorsan oynarım dedim.
Video için mi diyorsun?
Hayır. Adamın biri sana çarptı Berkay, gidiyorsun.
Bekleyin abi bir saniye.
Kayıyorsun, adamın biri sana çarptı.
Ya biz bekliyoruz da sen gidiyorsun be abicim.
Ne yapıyorum?
Sen gidiyorsun.
Gidiyorsun.
<laughs>
Tamam abi gitmem ya, durun 2 dakika.
Adamın biri geldi sana çarptı.
Ha? Bir tane kurabiye yedim yeter. Hayır yetmeyecek. Birazdan yerim. Şarj alırım birazdan. Hadi.
Geldim abi. Ananı satayım, ne oldu lan bana?
<laughs> Volkan tampon tampona dayadım.
Ben motor kapadım bu arada.
Yapışın götüme beyler, gidiyoruz.
Dur arabayı çalıştırdım.
Kürt style'a.
Ses gelmiyor yalnız bize.
Olsun. Hareketimi gördün mü?
Gördüm aga.
İyi gidelim.
Oğlum benim araba zıplıyor.
Benimki de sürtüyor.
Aga bunun altı vuruyor.
Vay şekil koydun ha reisine.
Vay.
Seni tokatladım aga.
Amına soktum seni, bekle.
<laughs>
Osman devam et, gel gel. Bas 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 bas.
Oğlum sizi beklemek için durmuştum ben.
Osman'ın araba zıplamıyor tabii.
Ananı.
<laughs>
<laughs>
Neredesiniz lan siz?
Ne diyorsun Volkan?
Tabii öyle beklersin bizi Volkan. Öyle geçerken eyle. Şekil şukul koyarken eyle. Değil mi Berkay?
Aynen. Ya aga ben kafam sallanıyor ya. Ben şunun yerleri az kaldıracağım. Rally Cross'u seçtim.
Oha. Şekil şukul koyuyorsun ha.
Ayarlardan Rally Cross seçtim. Ne?
Şekil şukul koyuyor bana Volkan.
Aga benim arabada 4 kişi var.
<laughs> 4 kişinin ağırlığı ekleniyor mu?
Evet tabii ki de.
Salak ek ağırlık falan da koyabiliyor.
Benim debriyaj gene yandı.
Osman.
Ha?
Teminki drift yaptığımız yere gelsene. Hani böyle ben etraf.
Tam oradaydım şu an. Ha.
Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Tamam ben gidiyorum, bye.
Hadi yarışak.
Ah bu ne ya? İzleye atıyor.
Ha.
Osman o dediğim yerde bekle. Yerli ne ya? Cezaya bak.
<laughs>
Plakaya bak Osman.
Biliyorum. Gözümün önünde koydu bir de onu.
Plaka yerli bak. Sırtı tel çok da başı dertli var uyku hali.
Osman dediğim yerde bekle beni.
Pitte mi?
Hayır abi ya. Osman'a dediğim yer. Hani demin etrafında dönüyordum ya ben.
Tamam.
Birinciyim lan, ben bir devam edeyim. Belki ödül verir.
Salak senden başka yarışan yok çünkü.
<laughs>
Gel hadi şuraya.
Geliyorum. En öndeyim ben farkındaysan. Daha en önce ben gideceğim. Şekil şukul yani. LFS süren bir gerçek araba sürebilir mi? LFS daha zor. <laughs> Şekil şukul. Dıt dıt dıt. Niye ben yanlayamıyorum lan?
Önümdeki Berkay mı?
E yoksun Osman. Ha buradasın. Gel bak tam şurada dur. Dur az daha gel. Ha, şurada dur. Tamam mı?
Beyler bekleyin, müzik açıyorum.
Tamam Volkan sen az açıl amına koyayım. Gel ortada bir yerde dur Osman dur.
Tamam.
Dur.
Durdum.
Dur.
Durdum.
Tamam geri gel az daha geri gel. Geri bas düz geri ver. Geri geri geri.
Geri bu amına koyayım.
Az şimdi sola doğru ileri. Amına koyayım. Senin gideceğin yeri sikeyim.
<laughs>
Ortalama anlayışını sikeyim senin ya.
Yola mı ortalayayım?
Bak tam burada dur. Tam şu an durduğum yerde bak. Ha burada.
<laughs>
<laughs> Senin olduğun yer mi?
Aynen.
Şu sen misin?
Aynen.
Çekil lan yanımdan.
Volkan çekil. Dur orada. Volkan çekil.
Ha burayı ortalayacakmışız.
Volkan.
Tamam sen etrafımızdan dön ya. Yani iki kişiden mi korkuyorsun?
Sadece Volkan bir çekil ha dur. Az daha yaklaş bari Osman Amuk çok geniş oldu.
<laughs>
Yaklaş dedik yaklaş. Genişlettin.
Vay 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 şekil şukul.
Ya Volkan yüzünden dönemiyorum ki. Ya Volkan bir siktir git ya. Al işte Memo geldi. Memo'yu çağırdınız.
Memo kim?
Tanıdık falan mı?
Space'e bas. Space.
Hepinizin amına koyayım.
<laughs>
Dön dön.
Ne var? Kapattı ya. Tam açıyor.
Kıza mı ne var dedi bu?
Osman bana bak yavrum. Osman.
Ya Berkay sen kime ne öğretiyorsun?
Şu yaptığımı yap, başka bir şey istemiyorum.
<laughs> Yaptığını sanıyor.
<laughs> Yaptığımı sanarken ben.
Devam edin beyler.
Ananı satayım, spin attım.
<laughs> Yapıyorum Volkan. Ama biraz açıktan alıyorum.
Osman. Lanet olası cama.
Dünyanın öbür tarafından alıyorum.
Şahin'le kız tavlama yapayım mı Volkan?
Hayır, devam et.
E sen yoksun ama ha buradayız.
E hadi ebelemeci sen böyle drift at, ben seni yakalamaya çalışayım. C amına kodum.
Ya siktir git lan.
<laughs> Dur bekle.
Çekil çekil.
Adam tehlikeli ya. E şimdi 2 saat böyle duracağız mı biz?
Evet.
Salak bu, tavlıyorum şu an seni.
<laughs>
Haremini oluşturuyor.
Tavlama büyüsü yapıldı.
Aaaa!
Aa, ilk beni öptü. Za ilk bana çaktı. Ben de Volkan'a çekiyorum.
Haremimi mi oluşturuyor?
<laughs> Ya of.
<laughs>
Ya.
Hadi yarışalım hadi.
Tamam hadi yarışıyoruz. Ama benim ayar drift ayar oğlum, ben bununla yarışamam.
Bir şey olmaz.
Olsun oğlum, drift yaparsın sen de.
Ah.
<laughs> Amına kodum öküze.
Ha dur ayarladım.
Ya. Yeşil.
Ananı sikeyim.
Başladık mı?
Yeşil çok geç yanıyor. Aa, lag girdi. <laughs> Fark ettiniz mi?
Ben başladım beyler.
Ben elendim beyler.
Oha piç beni geçti.
Benim oyun kendi kendine oynuyor lan.
Şu an başkasının arabasını sürüyor bence.
Bir saniye, ben elimi ayağımı çektim, oyun kendi kendine oynuyor, normal mi?
Başkasını izliyorsun şu an.
ESC bas katıl yap gerizekalı, şu an izlemedesin.
Ha. <laughs> Ben de diyorum ne yapıyorum lan ben? <laughs>
Bu ne ya, yarış tekrarlanıyor. Hadi beyler hazırlanın.
Hadi.
Kapışıyoruz.
Kaybetmek yok.
Bu kez yeşil bekleyeceğim ha.
Osman. Osman nerede ama?
Buradayım. En arkaya.
Ha, en öndeki soldaki pembe benim.
Yanıyor, hadi
En arkaya atladı.
Sol en öndeki.
hazır olun.
Bu önü dipteki kim?
Oha uzadım lan. Birinciyim.
Üçüncüyüm. Ah, Osman beni geçti.
Amına kodum, siktir git ya.
Amına koyayım spin at.
İkinciyim lan.
Bilin bakalım birinci kim?
Oha Osman birinci.
<laughs> Şekil şukul salak babam benim rallici zaten. Amına koyayım. The fuck.
<laughs>
Kes lan.
Birinciyim beyler.
Arkanda ben varım piç. Aa oç yazdı bana.
Eyvah. Bana yazdı onu.
Salak adamı spin attırdım, bana yazdı.
Ben de yaptım aynısını.
Sen attığında arkadan geliyordu. Al birinciyim lan.
Gördüm ben toparlayamadım orada.
İlk üç bizde gençler.
<laughs>
Tamam. <laughs> Yalnız üçümüz arasında kapışıyoruz. Bir de yanımızda biri varmış pardon.
Birinciyim ulan. Bak hipnotik atın şunu diyor bana diyor.
Liderliğin keyfini çıkar. Birazdan seni geçeceğim Berkay.
Yediremiyor tabi.
Volkan zıpladın.
Oğlum beni geç.
<laughs>
Lan.
Admin diyor. Atın şunu diyor.
Ağlıyordu çocuk. Atın şunu diyordu.
Birincilik çok güzel beyler. Önümde kimse yok falan.
Sen bayağı arayı açtın yalnız.
Oha mühim nereye gitti oraya?
Ananı sikeyim.
Oğlum Berkay'ın araç uçuyor lan. Aa!
Berkay drift ayarı yapayım derken şey ayarı yapmış. Yarış ayarı.
Yok drift'i yaptı.
Drift ayarında değilim şu an.
Gerçekte de bir drift ayarı var mı? Amına koyayım ne yaptın? Volkan sağ ol beni hızlandırdı.
Var tabii ki de.
Orospu.
Aga o yüzden her araba drift yapmıyor zaten. Bu ne lan? Kicklediler la beni.
Aga ne demek? Geçen gün babam Doblo ile yaptı yemin ediyorum.
Aga beni attılar la serverdan.
Olsun birinci benim. İkinci Osman. Balatalar yandı ya.
Birinciliğimi yediremediler amına koyayım.
Hadi bay bay.
Pite girmek zorundayım.
Balatalar mı yandı?
Evet.
Olsun be oğlum, hiç değilse benden önce gittin.
Gelin beyler pit arkası ortam yapıyoruz.
Bitti misin sen?
Aynen. Gel gel <laughs> Volkan gel.
<laughs> Uç!
Gel ortaya dur, ortaya dur hemen.
Sucuk ekmek var mı?
Lan pitin arkasına gelsene.
Pite buradan giriliyor sanırım. Oğlum buradan pite mi girilir ya?
Berkay drift ayarı nasıl yapılıyor?
Ne?
Yapacağınız yolu
Drift ayarı nasıl yapılıyor?
drift ayarı indir yaz Google'a.
Aga ya nasıl anlatayım? Nasıl yapılıyor?
Oğlum bu yol kapalı lan, pite gelemiyorum.
Sorduğun soruya baksana amına.
Neye göre yapılıyor daha doğrusu?
Arabanın kaymasını sağlayacak şeyler yapıyorsun.
Misal.
Kontrollü kaymasını. Benimki nasıl kayıyor bak.
Ya senin arabadan alıyorum. Söylesene ayarlarını.
Pit ortası keyif. Selamun aleyküm.
<clears throat>
Ayar yollama var abi.
Yolla o zaman.
Skype'tan gönder.
Bak şimdi N tuşuna bas.
Ne?
Sağ aşağıda bir şey çıktı değil mi?
Hayır.
Tekrar bas.
M mi?
Ne bu sana demiyorum.
Aa, isimleri gösterme falan çıkıyor. Pitteyken mi yaptın?
Ha bak orada benim yanımda iki tane kırmızı renk SS var değil mi?
Bir tane S var.
Kırmızı renk değil mi?
Ha tamam, bir dakika.
Tıkla ona.
<clears throat> Bir saniye.
Niye ben izleyicilere katıldım ya?
Tamam, bir saniye. Pite girip alayım şu drift'i.
Bir şey soracağım. Bu oyunda böyle bu oyunun pilotu ne olup bütün gün yanlayanlar var mı?
Şu an kullandım ben.
Var.
Ciddi misin?
Klanları var lan adamların, görmüyor musun?
Ananı sikeyim.
Oo Berkay harbi işe yarıyormuş lan.
Bana da göndersene.
Benim koyarım ha.
Amına ay bu sen misin? Puh.
Ya çarpma bir amına koyayım. Bir bok beceremiyorum bari böyle.
Hiptonik sen misin?
Ne?
Hiptonik Berkay.
Hiptonik sen misin?
Evet o pembe benim. Bendim.
Aa, tamam, ben başkası diye 2 saattir vuruyorum. Bana da versenize.
Dur bir dakika Osman. Önümde Türk bayrağı var arabamın. Göreceğim beni bakayım. Osman bana bak, neredesin lan? Osman bana bak. Arabam nasıl?
Gözükmüyor.
Karşındayım lan.
Gözükmüyor işte araba. Daki Türk bayrağı gözükmüyor.
Beyaz araba.
Al. Çarptım lan sana, nasıl gözükmüyor?
Gözükmüyor. Gözükmüyor oğlum. Senin mod paketini ben nasıl göreyim indirmeden?
Mod paketi yok ki.
Abi mod paketi yok. Araba desen var bende.
Gözükmüyor. Volkan'a sor.
Gözüküyor, arabam beyaz.
Oğlum bak git yazmıyor mu kenarında?
Hayır, yazmıyor.
Ne var?
Hiçbir şey.
Bembeyaz araba.
Bembeyaz.
<clears throat>
Hı.
Bir de gelmiş şekil şukul koyuyor. Velet.
Ne yapıyorsun hacı sen?
Bana göndermiyorsunuz. Ben de canım sıkılıyor, vuruyorum size. Şekil şukul yani.
Dur yolluyorum Osman sana bir saniye. Şu an arabam nasıl Volkan?
Neredesin?
Bembeyaz.
Bembeyaz.
Nasıl bembeyaz ya? Dünkü turunculu aga bu.
Basbayağı bembeyaz işte.
Temin nasıl, ne renkti? İlk başta.
Bembeyazdı.
İlk başta. Pembe değil miydi?
Hatırlamıyorum ilk baştaki rengini. Osman bana çarpmışsın sen.
Hayır.
Baksana arabamı ne hale getirdin.
Volkan, sence birazcık tehlikeli değil miyim ben?
Birazcık.
O kadarcık da olsun. Ah.
Arabamı yeşil yapacağım.
Dindorito. Bayağı tehlikeli. Of, sıkıldım ben, hadi çıkalım.
Dur bir dakika dur. Arabamın yeni rengini görün.
Neredesin velet? Vay. Grove Street işte.
Hı. Bir konvoy yapalım o zaman. <clears throat> Konvoy yapak.
Ne?
Bir de bizim Euro Truck Simulator'da konvoy yapmamıza laf atıyorsunuz lan. İçinizde bir zebek var, mal taşıyorsun.
Hadi neredesin Volkan, yapalım. Bende lag var ama.
Ben oradayım.
Canım sıkıldı, Euro Truck'a gireceğim ben.
Gördüm.
Bay bay. Neredesiniz oğlum ya?
Dur dur adamın götüne gel. Adam o yayları, ön yayları full kaldırmış.
Hı.
Önündeki.
Peşindeyim Berkay.
Adam çarptı ama. Osman'ın arabanın arkası yok.
<laughs> Cidden mi yok lan?
Hı.
Yo var, yamuk biraz.
Onu kastetmişti zaten.
He. Ya ne kadar sevimli bir nickname bu.
Taktım dördüncü vitese.
Ya şeyleri patlattım.
Neyleri?
Volkan gel lastiklerimizi patlatalım pitte.
Pitte mi?
Lastik patlatma ayarını yollayayım sana.